Patladı mekan, yine geldim ben. Cepte plan yakar her köşeden. Kafam duman alsa çıksın dertten. Vurdum ritme, yıktım sahneden. Sağa dön sola kay, tempo sabit lan. Alev alev bu gece yakar can. Beni sorma, ben hep yoldan çıkan. Mekan benden sorulur, açın kapıdan. Bir el havada, diğeri bardan. Düşmesin mod sabaha kadar buradan. Zincirleri kırdım, ruhum uyan. İçimde beat var, kalbim ritm atan. Yer yerinden oynar, bastım mı gazdan. Bas titretti içimizi uzaktan. İçiyoruz gülerek, sorunlar yalan. Gece benimle döner, kalbi çarpan. Patladı mekan, yine geldim ben. Cepte plan yakar her köşeden. Kafam duman alsa çıksın dertten. Vurdum ritme, yıktım sahneden. Sağa dön sola kay, tempo sabit lan. Alev alev bu gece yakar can. Beni sorma, ben hep yoldan çıkan. Mekan benden sorulur, açın kapıdan. Bir el havada, diğeri bardan. Düşmesin mod sabaha kadar buradan. Zincirleri kırdım, ruhum uyan. İçimde beat var, kalbim ritm atan. Bir el yerinden oynar, bastım mı gazdan. Bas titretti içimizi uzaktan. İçiyoruz gülerek, sorunlar yalan. Gece benimle döner, kalbi çarpan. Patladı mekan, yine geldim ben. Cepte plan yakar her köşeden. Kafam duman alsa çıksın dertten. Vurdum ritme, yıktım sahneden. Yer yerinden oynar, bastım mı gazdan. Bas titretti içimizi uzaktan. İçiyoruz gülerek, sorunlar yalan. Gece benimle döner, kalbi çarpan. Patladı mekan, yine geldim ben. Cepte plan yakar her köşeden. Kafam duman alsa çıksın dertten. Vurdum ritme, yıktım sahneden.